Özellikle vurgulamamız gereken anne sütü var. Anne sütünü çok ısrarla vurgulamamız gerekiyor. Anne sütü mucize bir gıda. Aslında canlı bir organizma anne sütü. Yani bebeği sadece besleyen değil, anne ile bebek arasında psikolojik yakınlığı sağlayan, bebekleri enfeksiyonlara karşı koruyan, daha şu anda anne sütü daha keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce özelliği var anne sütünün ve günümüzde hem bebeğe ilk aylarda verilen, anne sütünün yeterli olmadığı durumlarda veya olmadığı durumlarda verilen mamalarda, katı gıdalarda mümkün olduğu kadar bütün bilimsel çalışmalarla bu katı gıdalar olsun, mamalar olsun anne sütü baz alınarak, anne sütü örnek alınaraktan anne sütüne yaklaştırılmaya çalışılıyor. Yani anne sütünü anlatmak herhalde mümkün değil, ne kadar kaliteli güzel bir gıda olduğunu. Onun için mümkün olduğu kadar annelerin hem doğum öncesinden kendini psikolojik olarak çok hazırlamaları gerekiyor anne sütü vermek için. Bazen bu annelere göre de değişebiliyor. Bizim toplumda da çok iyi bilinir. İşte bakarız anne son derece böyle kilosu, boyu yerindedir ama sütü olmayabilir. Sütünün kalitesi yeterli olmayabilir ve bebek kilo alamayabilir. Bakarız anne son derece zayıftır, beslenmesi de zayıftır ama sütü son derece kaliteli olabilir. Tamamen bu genetik yapıyla da ilgili olabilir anne sütünün yeterli olup olmaması. Ama anneler kendilerini çok hazırladığı zaman bol bol sütü gelecektir ve ilk 6 ay denir. Anne sütü tek başına bebeğe yeterli olur. Hiçbir ek gıdaya gerek kalmaz diye sürekli bir bilimsel kaynaklarda falan söylenir ama 4 aydan sonra, hatta 5 aydan sonra yavaş yavaş katı gıdalara, ek gıdalara başlamak da gerekebilir. Bu başlanacak ek gıdaların bebeğin hem sindirim sistemine hem böyle ağız yapısına uygun olması gerekir. Katı gıdalara başlarken bebeği öncelikle böyle alerjik reaksiyonlardan korumak için bazı katı gıdaları, özellikle hangi gıdaları vermemiz lazım gelir demekten önce hangi gıdaları vermememiz lazım diye ben onu biraz daha kısa yollu annelere anlatıyorum. Bazı ek gıdalarda, katı gıdalardaki proteinler, alerjen proteinler bebekler için çok son derece zararlı olabilir. Mesela bunun inek sütü bir ineğin yavrusu için yaratılmıştır. Anne sütü de bebek için yaratılmıştır. Onun için inek sütünde çoğunlukla bebekte bağırsakta gizli kanamalara yol açan, inek sütü alerjisine yol açan, bir alerjik yapıyı artırabilen bir takım proteinler bulunabilir.